Artık Handan yok. Elime kaldın.
Ya senin gibi salla salla dolaşmadık.
Polis filan hiç iyi olmaz doktor.
Benim zehir yüzümü daha görmediniz Zinet Hanım.
Kanserim ben Perihan.
Sanki böyle burası evin gibi olmuş artık.
Sizi kendi elimle besleyeyim Yakup Bey.
Sen hiç aşık olmadın mı Ali'ye?
Seni geberene kadar burada tutarım.
Şu göğüs banktan paraları çıkarıp adam mı tuttu da kaçırdı Handan'ı?
Parmakliklar Ardinda yepyeni bölümüyle Perşembe akşamı ATV'de.
Lera ile evlenmek istiyorum Süleyman Bey.
Hemen!
Dizi ATV'de izlenir.